La ilahe illallah'ın yedi şartı var. Yedi şartının her birinin ihlaliyle bir küfür meydana geliyor. Mesela birincisi ilim. Kardeşler, la ilahe illallah'ı bilmeden, içeriğini anlamadan söyleyen bir insan bilgisizce bu kelimeyi söylerse bu kelime ona fayda vermez. Mesela akıllarınıza sorayım. Hiçbir, sizden hiçbiriniz İngilizce bilmediği vakit veyahut da biz hep, hep tekrardan hepimize soralım ve düşünelim. Bir İngiliz'e Allah'a iman ettim de diye Türkçe söylersek, bu kelimeyle Allah'a iman ettim derse, Türkçe bilmediği için ama bunun içeriğine inanmasa bu adam mümin olabilir mi? Bu adam ne dediğini bilmiyor ki. Veyahut da biz Allah muhafaza bir İngiliz veyahut da bir dilini bilmediğimiz bir Arap bilgisizce bize, peygambere, şeriata küfrettirirse bununla dinden çıkar mıyız? Çıkmayız. Yani alimler icma etmiş. Bir insan ne dediğini bilmezse, ne söylediğini bilmezse ne lehte ne aleyhte yargılanmaz. Dolayısıyla uykudaki bir adam bin kez la ilahe illallah dese Müslüman olmadığı gibi, çünkü ne dediğine ne dediğini bilmiyor ve söylediklerine inanmıyor. Bir insan ne dediğini bilmezse, söylediklerine inanmazsa o kişi icmaen Müslüman olmaz. La ilahe illallah söyleyen kişinin ne dediğini bilmesi lazım. La ilahe illallah, ben bütün batıl ilahların, bütün batıl ilahları reddederek, bütün tağutları reddederek bir olan Allah'a iman edip, bir olan Allah'a iman etmeyle beraber ibadetimin tamamını ona has kılarım. La ilahe demek Allah Azze ve Celle'den başka ibadete layık hiçbir hak ilah yoktur. Allah'tan başka ibadete layık hiçbir hak ilah yoktur. Yani Allah'tan başka ibadet edilen bütün ilahlar batıldır ve hepsi tağuttur.